Cumhuriyet her doğan çocukla bir kez daha doğar. Onun sönmez ateşi nesilden nesile kalplerde yanar. Hep genç, hep çocuktur o. Gözleri her gün aynı heyecanla parlar. Umut bitti denilen yerde tıpkı Kurtuluş Savaşı gibi büsbütün yeniden hayata bağlar. O bir milleti kalpleri bir atan bölünmez bir bütün yapar. Yolumuzu aydınlatır onun ışığı. Her başarımıza anlam katar. O, başarılamaz denileni başaranların, geleceğe umutla bakanların, inandığı yoldan dönmeyenlerin, atamızın, tüm kahramanlarımızın emaneti. Sonsuza dek kalbimizde atar.
Cumhuriyet 100 yaşında bir güneş, ilelebet yaşayacak. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür, Cumhuriyet gençleriyle o hep genç kalacak.